Aşure ayı olarak da bilinen Muharrem ayı dolu dolu kutlanmaya devam ediyor. Bu çerçevede Cuma günü Merkez Camii önünde Düzce Belediyesi, Büyük Birlik Partisi, Kızılay Düzce Şubesi ve Trabzonlular Derneği kurdukları standlarda aşure dağıtarak hem vatandaşların hem de Cuma namazından çıkan cemaatin ağzını tatlandırdı. Türk Kızılay'ı Düzce Şubesi ile birlikte aşure dağıtımı yapan Trabzonsporlular Düzce Şubesi Başkanı Erkan Koç, aşure dağıtımı ile ilgili bilgiler vererek şunları söyledi.
Düzceli hemşehrilerimizle beraber e, Peygamber Efendimizin torununun şehitliğini kutlama adına buradayız bugün. Bu arada e, Pençe Kilit Operasyonu'ndan da gelen şehit haberleriyle beraber üzüldük. O da Peygamber Efendimizin torunuyla aynı güne gelmesi de sebebiyle buradayız şu anda. Şu anda iki bin beş yüz kişilik aşure dağıtacağız.
Ardından aşureler Cuma namazından çıkan cemaate ve Düzceli vatandaşlara dağıtıldı. Ayrıca Düzce Belediyesi ve Büyük Birlik Partisi de vatandaşlara aşure dağıttı.